Liebe Freunde, wie prüfen Sie die Belegreife von Estrichen? Ich zeige Ihnen, wie Sie schnell, einfach und zuverlässig zu einem sicheren Messergebnis kommen. So vermeiden Sie unnötige Wartezeiten, Diskussionen oder gar Schadensersatzklagen und treten gegenüber Architekten und Bauleitern kompetent auf. Ab auf die Baustelle!
DIN 18560 bölüm 4 uyarınca CM ölçümü için tartılmış numune malzemesi, temiz CM şişesi, bilye seti, kronometre, standart bir karbür ampulü ve bir manometre gereklidir. Bilye setini ve numune malzemesini CM şişesine doldurun. Ardından standart karbür ampulünü eğik tuttuğunuz CM şişesine kaydırın ve CM şişesini manometre ile kapatın. Kronometreyi 10 dakika 5 saniyeye ayarlayın. 10. dakikada çalkalamaya başlayın. CM şişesini 2 dakika boyunca her yöne güçlü şekilde çalkalayın. CM şişesini yere koyun. 3 dakika bekleyin. CM şişesini 1 dakika daha çalkalayın. CM şişesini yere koyun. CM şişesini tam 10 dakikalık ölçüm süresinin sona ermesinden 10 saniye önce kısaca tekrar çalkalayın. Ölçüm değerini okuyun ve ilgili değeri şişe sıcaklığı ile birlikte kaydedin. Ölçümden sonra test edilen numunenin tane büyüklüğünü kontrol edin. Bu, un gibi ince taneli bir ürün ise ölçüm prosedürü doğru şekilde gerçekleştirilmiştir.
Hier noch ein Tipp zur Messprozedur. Wenn Ihr Manometer nach einer CM-Messung derart ausschaut, dann kann es innen drin so aussehen. Das ist ein Totalschaden. Wie kann es soweit kommen? In Ihrem Probenmaterial war Feuerstein. Wenn die chemische Reaktion und die Probenzerkleinerung gleichzeitig stattfinden, kann es zu einem Funkenschlag und dann zu einer Explosion kommen. Wie können Sie das nun vermeiden? Ganz einfach. Trennen Sie zeitlich die chemische Reaktion von der Probenzerkleinerung. Wenden Sie die Messprozedur Radtke an und bekommen Sie die genaueren Messergebnisse.
Ölçüm yöntemi için karıştırma çubuğu ile tartılmış numune malzemesini alın. Bu 50 grama tekabül eder.
Komple bilye seti, temiz CM şişesi, kronometre, karıştırma çubuğu, standart karbür ampulü, mekanik bir manometre, dakikada en az 1000 devir performansa sahip akülü bir tornavida gereklidir. Kronometreyi 2 dakika 5 saniyeye ayarlayın. CM şişesini bilyeler ve numune malzemesiyle doldurun. Karıştırma çubuğunu şişenin üzerine yerleştirin ve akülü tornavidayı bağlayın. Kronometreyi başlatın. Akülü tornavidayı 2 dakika çalıştırın. Süre sona erdiğinde akülü tornavidayı çıkarın. Karıştırma çubuğunu çıkarın ve standart karbür ampulü eğik tutulan CM şişesine doldurun. CM şişesini manometre ile kapatın. Kronometreyi 10 dakika 5 saniyeye ayarlayın. 10. dakikada çalkalamaya başlayın. CM şişesini 1 dakika boyunca her yöne güçlü şekilde çalkalayın. CM şişesini yere koyun. Toplam 10 dakika sonra ölçüm tamamlanır. Ölçüm değerini okuyun ve ilgili değeri şişe sıcaklığı ile birlikte kaydedin.
Hier ein Tipp zur Beurteilung der Messergebnisse. Die neue DIN 18560-1 gibt als Grenzwert für die Belegereife bei einem Zementestrich einen Wert von 2,0 cm% ohne Fußbodenheizung und 1,8 cm% mit Fußbodenheizung an. Bei Calciumsulfatestrichen liegen die Werte immer bei 0,5 cm%. Liegt Ihr Messergebnis also unter diesen Werten, ist Ihr Estrich trocken und Sie können mit der Verlegung beginnen. Und? Hat Ihnen das Erklärvideo geholfen? Dann wenden Sie es auch in Zukunft an und erzählen Sie es weiter. Auf unserer Webseite finden Sie hilfreiche Checklisten und zusätzliche Tipps. Für Schulungen oder Expertisen vor Ort stehe ich Ihnen gerne zur Verfügung. Wenden Sie sich direkt an mich, per E-Mail oder Telefon. Tschüss und viel Erfolg!
Doktor Frank Radtke, mümkün olan en doğru okumayı elde etmenize yardımcı oluyor. Çünkü ancak güvenilir bir ölçüm sonucuyla kendinizden emin ve inandırıcı görünebilirsiniz.